Tibrogargan adlı e, bir yere geldik. Burası daha büyük bir e, doğal parkın bir parçası. Gördüğünüz gibi böyle ufak tepeler var. Yerden fırlamış gibi olan. Bunlar eski volkanlardan kalan e, şeyler. E, ne diyelim, volkanların tıpaları. E, sert kayalar. Onlar mahvolmamışlar. Ölmeden yoldan geçersem. Burada da bir şey satıyorlar. Görüldüğü gibi alıyorsunuz. Paranızı kendiniz bırakıyorsunuz. Ee, başında kimse durmuyor. iki dolar soğuk içecekler. Ee, burada yetişen ananaslar üç dolar. Dragon fruit, ejderha meyveleri de dört tanesi on dolar. Tamamen dürüstlüğe dayalı olarak yürüyor. Çok güzel bir yer. Biraz yürüyeceğiz yüzmeye başlamadan önce. Ee, çünkü daha yolumuz var yüzmeye gitmek için. Ağaçta gördüğünüz gibi hindiler var. Pek ağaçta görmüyordum ben bunları ama ağaca çıkmışlar. bir, iki, üç, dört tanesi ağaçta, iki tanesi aşağıda. Yabani hindi bunlar. Şöyle de bir beach'teyiz. Yolda dolaşan hindiler var. Buranın hindi nüfusu fazla.
Böyle bir plaja geldik. Köpeklerle denize girebiliyorsunuz. Oynayabiliyorsunuz köpeğinizle. Bizim ufaklık burada değil ama onu mutlaka buraya getiririz bir ara. Şimdi kendimiz gireceğiz. Bir dakika.